Evet arkadaşlar, bugünkü videomda Brawl Stars'daki Rico'yu yapacağım. Ben ona Ricotme diyorum ara sıra arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, neden karanlık derseniz sabah olduğu için ben birazcık erken kalktım. Bir de sessiz arkadaşlar. Tam da video saati. Her neyse arkadaşlar, sizi bekletmeden videoya geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, bütün parçalarımız bunlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, ilk önce şu parçalardan lazım arkadaşlar bize. Şöyle göstereyim. Bakın. Sonra bunlardan lazım noktalı. İki tane. Bunu altına takacağım. Ay, taktım. Bunu da şuraya takacağım arkadaşlar. Sonra bize bu iki tane lazım. Bu ikililerden lazım. Bunu da böyle takıyoruz arkadaşlar. Şunu da şöyle, bunu da böyle takıyoruz. Bunu da şöyle taktık arkadaşlar. Sonra arkadaşlar toplarımız var bizim. Top derken şunlar. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunları üstüne takacağız. Şöyle. İlk önce sarıyı buraya takıyorum. Takıyoruz. Kırmızı buraya. Mavi de buraya taktık. Gördüğünüz gibi güzel bir gövdesi var Rico'muzun. Şöyle bu noktalı parçadan lazım yine. Sonra bundan lazım. Bunu şöyle takıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu Rico'muzun kafası. Şöyle takalım. Bu da arkadaşlar Rico'muzun eli, bakın. Durun şöyle göstereyim. Ay. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle takıyoruz yanına arkadaşlar. Sonra Rico'muzun silahını tutması için bir tane de el yapıyoruz. El yapıyoruz. El nereden çıktı? Şöyle bu eli de böyle taktık. Sonra bize şöyle bir tane silah lazım. Onu buraya taktık arkadaşlar. Ayaklarını da altına takıyoruz gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Güle güle. Pardon, videoyu durduralım.